Sen şimdi burada güzel güzel yat, tamam mı? Ben de sana çorbanı getireyim.
O kadının orada olduğunu gördün. Neden haber vermedin bana?
Ne yapsaydım? Onca ilaçla tedaviyle iyileşmeyen çocuk Elif gelince iyileşmeye başladı. Çocuk ölüyordu Ümran Hanım. Ölüyordu. Bu vebali nasıl taşıyacaktı?
Saçma sapan konuşma Mehveş. Bir sürü hurafeyle mi uğraşacağım? İyileşti, bitti gitti işte. Bunları tek tek yazıyorum Mehveş. Ama maalesef yazacak fazla yer kalmadı. Dikkat et.
Yaz. Ben de yazıyorum bir şeyler. Ben çocuğun çorbasını getireyim.
Ay. Mehveş, kızım nerede?
Odasında ben çorba yapmaya gidiyorum.
Tamam. Güneş, kızım annen geldi. Anne, bak Güneş'e bir sürü elbise aldım.
Tek derdimiz Güneş'in elbiseleri de onu da sen halletmişsin zaten. Bravo. Çekil.
Güneş, Güneş. Kızım, annen geldi kızım.
Bak sana çok güzel çorba yaptım. Tavuk suyu çorba sevmez misin? Kek yapayım sana o zaman. Ha? Bak benim keklerim çok meşhurdur. Annen küçükken benim keklerime bayılırdı değil mi annesi?
Doğru, evet. Güneş, yapma ama böyle artık. Ne bak, bir sürü güzel elbise aldım sana. Mehveş de çorba yapmış. Şımarıklık ama artık senin bu yaptığın. Amma naz yaptın yani Güneş.
Güneş alışmaya çalışıyor annesi. Ona biraz zaman verelim değil mi?
İyi. Ne haliniz varsa görün o zaman.
Alışık olmadığım bir yere gelmenin ne kadar zor olduğunu bilirim. Ben evden ayrıldığımda böyle ta bu kadardım. Büyüktüm senden yani. Ama korkuyordum. Sonra bak, burası yuvam oldu. Önce alıştım. Sonra da sevdim.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.